Çarpma ile bölmeyi bitirdik. Burada birleştiriyoruz artık. İki işlem beraber vereceğiz. Burada da çarpma bölme işlemle ilgili yedi tane soru çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, neredeyiz şimdi? Çarpma bölme işlemi. Karışık sorular çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Örneği inceleyelim biraz. Örneği şu alta yazın. Biraz örnek küçük mü görünüyor? Serkan, örnek büyük görünüyor mu? Nasıl görünüyor? Cevap vermiyor Serkan. Nasıl görünüyor? <laughs> Güzel. Evet, Serkan'la biz bazen anlaşıyoruz. Bazen de çok iyi anlaşıyoruz. Hiç anlaşamadığımız mümkün değil. İmkanı yok yani. Şimdi burada üç çarpı biraz büyüteyim. Eksi dört. Eksi on bölü iki. Şimdi biz işlem önceliğini aslında diğer bölümde anlatacağız. Bölümümüz var. Biraz onu geniş tutmaya çalıştık. Şimdi burada da çarpma ile bölme varsa bunun sırası diye bir şey olmaz aslında. Ama çarpma bölme beraber verilmez. Facebook sorusu var. Facebook'u şimdi yeni nesil çok bilmiyor ama Facebook'tan geldik biz buralara. Nereler, nerelerden geldik? Mırç'tan geldik, Mırç'tan. Mırç'ı bilemem. M S N'de titreşim vardı. Sen hatırlıyor musun sen? Nasıl bir şeydi? <laughs> Titreşim yaparsın. Mırç vardı. Mırç. A S L, P L S, U mesela. Ne o biliyor musun? A S L, yaş kaç? P L S, Please, lütfen. U sen. <laughs> Çok saçma gerçekten. Yani siz şimdi sosyal medyayı kullandığınız için bunları çok anlamazsınız ama bizim yaştaki kardeşlerimiz anlar. Neyse yaşım da ortaya çıkmaz. Onu konuşuruz. Ben niye nerede girdim ben buraya? Ha şu. Facebook sorusu var. ÖSYM böyle bir şey yapmaz ama şöyle sekiz mesela bölü dört çarpı iki gibi Facebook soruları oluyor. Parantez falan koymuyorlar. Yani işlem önceden belirtmiyorlar bazen. Soldan başlamak lazım bu durumlarda. Çıkarsa karşısına. Ben çıkacağını düşünmüyorum ÖSYM'de ama dediğim gibi Facebook'ta olmaz da belki Instagram, TikTok'ta çıkar. Bir şey olur falan. Soldan başlarsınız. sekiz bölü dört, iki kere iki dört yapar. Bunun cevabı dört diyeceksiniz. Ama normalde böyle işlemi belli. Mesela burası bir işlem, burası başka bir işlem. Şimdi biz bunu tek başına yapmıştık zaten. Şimdi onlar birleşti artık. Yavaş yavaş işin rengi değişiyor. Öyle yok öyle. Burası kaç? on ikiden son iki sorusunun cevabı eksi on iki olacak. Burası da on bölü iki beş. Nasıl beş sorusunun cevabı? Eksi şöyle beş yapacaksınız. Cevap da kaç olmuş olacak? Eksi on yedi gelmiş olacak. Toplayacağız. Aynı şart olduğu için. Başlayalım. üç kere beş var burada. Hemen bakalım buraya. üç kere beş kaç yapar? on beş yapar. Burası dört kere iki kaç yapar? sekiz yapar. Bir işaret problemimiz yok mesela burada değil mi? Serkan şu an tahta görünüyor değil mi? Geniş açı değil mi? Ben kafam karışıyor benim. Biz bu teknolojiyi yeni geçtik de biraz <laughs> kafam karışıyor. Burada geniş açı artık değil mi? Bir sıkıntı yok. Tamam. on beş sekiz değil mi? Negatiflik olmadığı için bir problem yaşamazsınız. Yani direkt toplarsanız cevap kaç yapar? yirmi üç yapmış. O cevap bu gelir. Burada bir çarpmamız bir de bölmemiz var. Yine işaret hatası yapacağımız bir soru değil. Onu söylemek lazım. O birazdan yavaş yavaş gelecek. Burada kaç? yirmi sekiz orası. Arada eksi var. on dört ikiye bölünce yedi gelmiş oldu. yirmi sekiz yedi çıkarırsanız çıkarması kolay bir sonuç. Cevap ne çıkar? yirmi bir çıkar. Ama böyle toplama çıkarmada da iş biraz karışınca hemen alt alta yazacağız. Onu tekrar tekrar söyleyeyim. Onun noktaya dikkat edelim lütfen. Önemli orası.
Burada bir çarpma işimiz var. yedi kere dokuzumuz kaç gelir? altmış üç gelmiş olur. yedi kere dokuz. Burada on beşi üçe bölüyoruz. Bunun sonucu kaç yapar? beş yapar. Arada artı var. Bir problem yok. altmış üçte beşin toplamı var. Yine bir hataya çok müsait bir yer değil. altmış beş daha kaç yapar? altmış sekiz yapmış olur. Pratiği çok yapacağız. Onu söyleyeyim yani. Her konuda pratiği çok yapacağız. Bölme çıktı karşımıza. Bölünüyor. Eğer zaten bölünmezse konu rasyonel sayıya gider. Şu an rasyonel sayıya daha başlamadık. altmış altı bölü on bir altı yapar. Arada artı var. elli bölü on beş yapar. Arada eksi var. üç kere de kaç yapar? altı yapar. Burada bazen pratik olmak lazım. Şöyle pratik olmak lazım. Artı altı eksi altıyı götürür mesela, değil mi? Toplamada birbirini götürür sayılar. Bunu da bir şurada bir belirtmek istiyorum. Bazen çıkıyor karşımıza. Hatta şöyle yapalım. Bir diyelim biraz. Düzgün çekelim. Ben takıntılı adamım. Mesela bir sayının kendisinden toplamı, yani A ile A'nın toplamı iki A yapar. Matematikte bilinmeyen de işleme dikkat etmek lazım. A ile A iki A yapıyor. Bir sayının kendisinden farkı A eksi A sıfır yapar. Çıkarırsan sıfır kalıyor. Bir sayının kendisiyle çarpımı A çarpı A A kare yapar. Bir sayının kendisine bölümü de bir yapar. dört durum var. Tekrarlıyorum. Toplarsanız iki A, çıkarırsanız sıfır, çarparsanız A kare, bölerseniz bir yapar. dört durum var. Dikkat edin. Burada cevap kaç kaldı o zaman? beş. Ama isterseniz toplayın önce on bir eksi altı yapabilirsiniz. Yani problem yok. Beşinci sorudayız. Çarpmamız var. üç tane çarpma işlemi var. Görüyorsunuz. iki çarpı üç çarpı dört gibi bir işlem var. Orası kaç? altı, yirmi dört mi yapar? Evet. Arada eksi var. on bölü iki meselesi var. Kaç o da? beş. yirmi dörtten de beş çıkarsan sonuç kaç gelmiş olur? on dokuz gelmiş olur. Cevap ne çıkar yani? beş çıkar. Evet, çok hata yapacağımız yerler değil hala. Şurada dört kere beş on yapıyor. Burayı on yapalım. Şöyle yazalım soruyu. dört yüz duruyor. Bölü on var. Eksi yüz bölü on var. dört yüz ona bölünür. Sonra sıfır olduğu için iki tarafında şöyle bir yöntem de kullanabilirsiniz. Sıfırların birini götürürsünüz. Sadeleştirme yapmış olursunuz. kırk kalır. Arada eksi var. Bir sıfır da buradan gider. on kalır. kırkta on çıkarsanız sonuç kaç gelmiş olur? otuz gelmiş olur. Cevap ne çıkar yani? beş çıkar. Yedinci soruda biraz yeni nesil bir soru. Bir denklem kurduracağız size şimdi. Mehmet'in her bir adımı üç birim. Bu önemli bir bilgi. Mehmet adımı kaç birimmiş? üç birim. Bu soruyu az önce bakıyorum soruya, Serkan çözdü. kırk dedi yani. kırk yapardı. Hiç alakası yok şıklarda. kırka da dört rakam yok şıklarda yani. Öyle düşün ya. Serkan matematik noktada çok iyidir. Zeynep'in de her adımı kaç birimmiş mesela? iki birimmiş. Tamam. Mehmet ve Zeynep aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde durdukları noktalar birbirine doğru hareket ediyorlar. Bu bir sayı doğrusu. Bakın burada bir elli var. Burada bir eksi yetmiş. Serkan şu an tahtayı mı alıyorsun şu an? Değil mi? Tamam. Geliştik ya, bildiğin gibi değil. Hangi şık görünmüyor mesela şu an? Hepsi görünüyor mu şıklar? Çok.
Mehmet on adım, Zeynep sekiz adım atıp duruyor. Bak Mehmet on adım atıyor, Zeynep sekiz adım duruyor. Yani atıp duruyorken atıp sürekli adım atıyor manası. Atıyor, atıyor ve sonra duruyor manası. Dur, normal durmaktan bahsediyoruz. Yani atıp duruyor. Tamam. Sonra son durumda Mehmet ve Zeynep arasındaki mesafeyi veren işlem hangisidir diye soru sormuşuz. Şöyle bir işlem yapacaksınız. Şimdi sayı doğrusunda uzaklık bulacaksanız, mesela şu uzaklığı bulmak istiyorsanız önce farkı almanız lazım. Büyükten küçüğü çıkaracaksınız. Yani elli, evet, eksi eksi yetmiş çıkardım. Şimdi Mehmet on adım attı ya Zeynep'e doğru. O da Zeynep de sekiz adım atmıştı. Onlar yaklaştılar biraz. O zaman fark azaldı. Arada eksi var. Azalırken yalnız Mehmet on adım attı. Her adımı üç birimdi Mehmet'in. Artı Zeynep sekiz adım attı. Her adımı iki birimdi. Şöyle bir denkleme ihtiyaç var yani. Önce aradaki farka bakacaksınız. Uzaklığı bulmanız lazım. O yüz yirmi yapıyor ama denklem dursun böyle. Şıklar da onu istiyor benden. elli eksi eksi yetmiş. Eksi diyorum. Çünkü yaklaştılar bunlar birbirine. Mehmet on adım attı. Çarpı her adıma üç birim. Zeynep sekiz adım attı. Her adım iki birim. sekiz çarpı iki yaptım. Şu denklemi çözmeyeceğiz. Kalacak. Arada kaç birim mesafe var dememiş. Denk mesafe işlemi sormuşuz. İlk şıkka bakalım. elli eksi yetmiş bu doğru. on çarpı iki artı sekiz çarpı üç. Bu yanlış. Niye yanlış? Mehmet'in her adımı iki birimdi, üç birimdi. on adım atan Mehmet. O yüzden bu tam tersi oluşmuş. A şıkkı değil cevap. elli eksi eksi yetmiş, on çarpı sekiz. Bu doğrudur. Cevap ne çıkar yani? B şıkkı çıkmış olur. Diğer şıklara bakarsanız da o şıklar doğru değil. Cevabımız Bursa gelir. Evet, üçüncü adımda bitirmiş olduk. Dörtte devam edeceğiz. Ne diyoruz? Her zaman oluyor. Şimdi pekiştirme testini çözüyorsunuz. Şimdi sonra geliyorsunuz. Anlaşıldı mı? Yani böyle böyle gideceksiniz. Yani ben bunu çözdüm. Dinlediniz. Çözerken asla yazmıyorsunuz. Anlatmıştım zaten. Sonra pekiştirme testini çözüyorsunuz. Diğer adıma tekrar geliyor. Eğer diğer adımla ilgili bir sorunuz yoksa videoyu çok dinlemek zorunda değilsiniz. İlk, ilk bölüm için konuşuyorum. Diğer bölümlerde ihtiyaç olabilir. Ne yaparsınız? Kendiniz çözer. Çözemediğiniz soruya bakarsınız. Bir sıkıntı yaşamazsınız. Kitabımız çok teknolojik. Ne diyoruz her zaman olduğu gibi? Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.